Ahmetciğim gel. Karneni vereyim Ahmetciğim. Bir öpeyim. Başarılar dilerim. Karneni. Da vereyim gel. Tamam. Şey yapacağız zaten. Eymen. Abine bak istersen. Ali Muhammed. Abine bak. Geç geç öbürüne diyelim. Sonra. Mete. Mirza. Zeynep. Onları toplayacağım biraz sonra. <laughs> Mert. Dağıtımımız bitti.
Tebrikler Maria, iyi tatiller. Mina. Tebrikler, iyi tatiller. Beren. Tebrik ediyorum Beren'cim, iyi tatiller. Emine. Eksiklerimizin nerede olduğunu tespit etmemiz için de bu notları
Dördüncü sınıf biteceği için heyecanlıyım. Az sonra karnemizi alacağız. İlkokulu bitiriyoruz. İlkokulu bitireceğim için arkadaşlarımdan ayrılıyorum. Biraz üzgünüm. Aynı zamanda ortaokula geçeceğim. Onun için sevinçliyim biraz.
İlkokulu bitiriyoruz. Biraz üzgünüm, biraz mutluyum. Arkadaşlarımdan ayrılıyorum. Ama daha yeni arkadaşlarım da olabilir. Mutluyum. Ortaokula geçiyoruz.
Dördüncü sınıftan mezun oluyorum. 4 yıl boyunca arkadaşlarımızla çok çok iyi zaman geçirdik. Takdir bekliyorum karnemden. Birazdan karne alacağız.
Buraya ilk geldiğimde arkadaşlarımı çok sevmiştim. Ortaokula geçeceğim için çok mutluyum ama arkadaşlarımdan ayrılacağım için azıcık da üzgünüm. Ama ortaokula geçtiğimde de çok mutlu olacağımı biliyorum.
Evet. Peki karneni nasıl bekliyorsun?
Takdir bekliyorum.
Okulumdan çok memnunum. İlk başladığımda birazcık üzülmüştüm çünkü korkuyordum buraya gelmeden. Sonradan çok alıştım. Öğretmenimden çok memnunum. Bizi çok güzel bir şekilde eğitti. Çok güzel dersler işledik. Çok memnunum. Bir yandan da üzülüyorum arkadaşlarımdan ayrılacağım için. Özellikle Berke'den. Çok güzel arkadaştık. Ayrılacağım için birazcık üzülüyorum. Karnem diğer yıl takdir olmuştu. Bu sefer de takdir bekliyorum.